Manisa'dan biliyorsunuz eski bit pazarı dediğimiz mahallelerde
64 maddenin görüşülerek karara bağlandığı Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi Mayıs ayı olağan toplantısında Merkez Şehzadeler ilçesinde Çarşı Bulvarı ile Doktor Sadık Ahmet Caddesi arasında kalan alanda 3. etap cephe sağlıklaştırması yapılması amacıyla Şehzadeler Belediyesi ile protokol imzalanması için Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesi de görüşüldü. Konuyla ilgili bilgi veren Başkan Cengiz Ergün, İnşallah valiliğimiz ve Şehzadeler Belediye'mizin desteğiyle buradaki çalışmalarımızı da iki etap halinde tamamlayacağız. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum, dedi.
Manisa'dan biliyorsunuz eski bit pazarı dediğimiz mahallelerde biz sokak iyileştirmelerinin birinci ve ikinci etaplarını geçtiğimiz dönem yıllarda bitirmiştik. En son Aşağı Ahmet dediğimiz sokağın kuyumcuların arkasında aşağı yukarı 170 tane dükkan kalmıştı. Bunların da bütün her türlü projeleri hazırlandı. İlgili sit anıtlar kurulundan da bütün olurları alındı. İhalesine çıkıyoruz. İlgili belediye başkanımızdan beraber valiliğimizin de verdiği destekten inşallah burayı da iki etap halinde yapma noktasında protokolü imzalayacağız. Bunun yetkisi isteniyor. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Madde oy birliğiyle kabul edildi.
Bunu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.